Selamlar dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mek. Bildiğiniz üzere Kahramanmaraş'tayız. Geldik. Geleli bayağı oluyor ama uzun süredir de video çekmiyorum. Dedik motorları yıkayalım. Motoru da bilmiyorum hani, o yüzden de çekemiyorum biraz. Tunağan'ı biliyorsunuz.
Hello.
Tapa videosunda kupu vardı. O da N K aldı. Yanımda o var. Bir de arkadaşlar var. Onlar arabayla geliyorlar ama şimdi gidip motorları yıkayacağız beraber. Oradan da belki ufaktan gazlarız diye tahmin ediyorum. Tam benlik.
Tam benlik.
Yok, yetmiş beş buçukluk. Abi. Allah Allah. Yolumuz da kısa. Motorları yıkayalım hemen. Belki gazlarız, belki gazlamayız diye açtım. Lastik de var ya, harbiden çok kötü. Direkt arkası atıyor. Baba bak. <laughs> İbre de zaten Allah'a emanet. Bak onlar da arabayla geliyor. Lastiklerin havası inmiş motora binmediğimden. Şu arızalar var ya, şu bak ibre falan. Onlar canımı sıktığından ötürü binmiyorum biraz da. Yaptırayım, belki satacağım ya. Bilmiyorum ama çok kararsızım. Evet, burası da tıklım tıklım. Mahşer günü gibi. Ama burası da çok dolu lan. Dön dön. Evet geldik gencolar. Oğlum burası da erken kapatıyor. İnşallah kapatmaz bizim yıkamamıza yakın. Alican.
Söyle bakalım Ali'den.
Ne oldu? Bize de al.
İki, iki tane, iki, üç, üç.
üç, üç tane al. Yok lan, toplam üç bize. Sen de üç tane al istiyorsan. Su, köpük su yaparsın. altı tane al.
Bana öyle bakma, anlayacaklar.
Lan aha. Allah'tan kas var kafamda. Tayyip'im düşme Tayyip'im.
Düşme Ahmet'im.
Yıkasanız oğlum adamın arabasını. Ben mi yıkayayım? Çek çek çek.
Tamam abi, köpeğe bastım ha.
Ya salak mısın?
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz.
Sen harbi otistiksin ha. Al. Yoruldum zaten. Tayyip'im düşme Tayyip'im.
Düşme Ahmet'im.
Süngeri çıkart da. Yeter yeter. Direksiyonu düz tut.
Lan oğlum ne istiyorsun? Lan yapma işte, mal mısın ama?
Abicim beni bir bırak!
Sana yapsak ağlan bir tur.
Ne diyorsun lan?
Yapma.
Ne diyorsun oğlum?
Sana yapsak ben sana böyle mi yaptım?
Evet.
<laughs>
Yapracıktan Kızılay'a
Metro.
Alemlere akmayak mı eş dost? Erasmus'lu ortamlara let's go.
Öyle detaylı yıkayamayacağız maalesef ki. Soğuk, uğraşamayız yani. Ne kadar motorlarımızı sevsek de. Kaç kaç kaç. Kaç ben motora kaç. Köpük de köpük değil ki su. Hadi sana klip yapayım Tunan iki dakikada.
Wow.
<laughs>
Süper wow.
Işıl ışıl her yer, her, her yer sanki pavyon. Bu seferki iyiymiş kardeş.
Hadi oğlum benimkinin üstüne kuruyacak. Amatörler şey yaptı mı şuradaki?
Aa.
Tamam yaptıysan benimkine geç. Ekranı yaptın mı aynaları? <laughs> Diğerim kendi motorummuş gibi. Demirleri yaptın mı sen motorun?
He. Psikolog erkeği.
<laughs>
<laughs> Psikolog erkeğine bak bak.
Bilmedin hiç gün.
Tamam mı?
Tamam. Senin için okeyse benim için de okey.
Hadi bakalım o zaman. Cafer.
Al bezleri de.
Şunu da su vur.
Tamam. Kaç. Al. Al Tuna. Şöyle çıkartak mı buradan mı şey yaparız? Of yoruldum. Şu motoru bir silelim, kurulayalım. Ondan sonra devam ederiz. Kask var ya, kafam pişirdi resmen. Çil çil.
Bom bom.
<laughs> Oğlum harbi hiçbir şey gözükmüyor lan.
Uzunlar yak.
Ekran gitti yine.
Gelip gelip geliyor değil mi?
Şey diğer moda geçiyor.
Aha beni gider oldu.
Şeyini iyi kurula. Tuşu var ya, mod tuşu. Ali de en kötü bezi almış gelmiş.
Ne suyu çekiyor ne bir şey yapıyor amına koyayım.
Lan motoru harbi iki kişi yıkayacaksın ya. Tek kişi yıkayınca çok yoruyor. Jantlara bak, leş gibi lan. Tunan jantları da silek lan. Duyuyor musun beni? Harbi çok pis. <laughs> Sırılsıklam oluyoruz. Heyye.
Yep. Yep.
Argoizmi.
Ne?
<laughs> Sende otistiklik var mı Tuna? Bir tık var sanki.
Sanki.
Sanki ama yani.
Yok yok yok.
Yok yok.
Yarım döner tam ayran.
Yarım döner, tam ayran.
Şunlara bak ya, hiçbiri gelip de yardım edin demiyor. Oğlum Ali, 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 Ali. <laughs> Bağırıyorum bir saattir. La aç lan camı. Camı aç camı.
Nasıl adamlarsınız lan siz?
Kahpe misiniz oğlum siz? İnsan değilsiniz lan, insan gelir yardım eder. Teker dönmüyor lan. <laughs> Salak ya.
Tekerleme lan değil.
Ben de vitesle mi diye soracağım. Sildik gencolar. Bebek gibi oldu motorlar. Bu alet çok nalet. Bak otistiklere bak ya.
Çek lan şunu.
Three.
Şimdi çıktık gençler. Motorumuzu yıkadık. Pırıl pırıl olduk. Nereye gidiyoruz? Da üniversite taraflarına geçiyoruz. Ama geçmeden bir yemek yememiz lazım. Hepimiz çok açız çünkü. Ben bugün akşam beşte uyandım. Bugün pazar. Dün gece beş gibi uyudum. Bugün akşam beşte uyandım. on iki saat. Biraz fazla biliyorum. Biraz. Neyse işte kalktım, duş aldım. Çıktık, direkt motorları yıkadık. Şimdi yemek yemeye geçiyoruz. Bak benim motor fan açtı. Bak şurada temassızlık var. Maraş'ta her yerde bir enkaz var veyahut da bir inşaat çalışması var. Güzelim şehrim mahvoldu maalesef ki. Lan buralar ne zaman biter? Bitmez mi? Harbi senin jantlar mat he. Benimkiler parlak, seninkiler mat. Ha bura niye kapalı lan? Benim motorda gelen sese bak. Bak daha yeni motoru yıkadık. Direkt toprağa atlıyor yani çocuk. Oğlum araba nasıl gidiyor lan öyle? Deli gibi taş atıyor lan motor arkadan. Burası da Allah çarpsın sanki yarış virajı ya. Öyle böyle bir viraj yok. Yakın arkadaşınızda da motor olunca çok güzel oluyor ya. Böyle bir his yok yani, anlatamam. Lavuğa bak, tunağını sıkıştırıyor. Bunlar kırk altıda yiyelim dediler. İlk senin inmen lazım. Fan çalışıyor, kapattım motoru. Bak gitti, motoru dikleştirince gidiyor. Temassızlık var işte orada. Lan de, tesisat açılacak dedi ya Harun Usta. Bu açıdan daha güzel çıkıyor ya. Bir yemek yiyip geliyoruz canlar. Çıkıyoruz gençler. Şimdi üniversite taraflarına geçiyoruz. Orada Monopoly oynayacağız. Her gün okey oynuyoruz normalde. Bugün bir tuhaflıkları tuttu. Bizim çocuklar otistik biraz. Monopoly oynayalım diyorlar. Bakalım gidip Monopoly oynayacakmışız. Agacığım, motorun çok güzelmiş. Değişelim mi? Al.
<laughs> Oğlum bu harbi tuhaf lan.
Oğlum bu ne lan? C G.
Ayna var ya, çok tuhafıma gidiyor. Bu da iki bin yirmi dört model N K. Biraz da bununla gazlayalım. Oğlum vitesleri falan var ya, yumuşacık lan. Oyuncak gibi. Jilet bebek bebek. Al dostum, geri değişebiliriz şimdi. Değişecek mi? <laughs>
Akşamlar.
Sensiz geçmez Dilara <laughs> sabah.
Bizim mahallenin düğün müziği.
Ali Gil kayboldu gitti. Hava altınızda motor olunca.
Oo!
Bu. Yani. Asfalt çok güzel.
Samet, ne yapıyorsun Samet?
Hadi oğlum hadi hadi. Of, dinleneyim biraz. Maraş'ta boş boş geziyoruz videosu oldu bu biraz. Ya güzel içerikler üretmek istiyorum ama aklıma inanın hiçbir şey gelmiyor. Bir de çalışıyorum, hafta içi yoğun oluyorum. Akşamları da karanlık olduğu için pek gezesim gelmiyor. Hani gündüz gözüyle daha güzel gözüktüğü için öyle de olunca pek video çekesim gelmiyor açıkçası. Yoksa Maraş'a geleli ben üç hafta falan oldu. Siz mitolojik sıraya göre izlemiyorsunuz ama üç hafta boyunca inanın hiçbir şey yapmadım yani. Bir de işte motorun şu arızası var. Elektriksel bir problem var. Kablolardan yana bir sorun var. Kablolar değişecek. Onu bekliyoruz biz de. Ustayı bekliyorum yani.
Rota oluşturuldu.
Şey değil mi lan o? <laughs> Dibinde durdum lan.
Yalnızlığına gidiyordur ama.
<laughs>
Var ya kıl payıdır ha.
Dibinde durdum, dibinde. Şuraya bırakalım. Evet gençler, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İçerik fikriniz olursa bana lütfen yorumlarda belirtin. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda da görüşür müyüz?
Eye.
<laughs> Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.